Herkese merhabalar. Survivor'a baktığımız zaman biliyorsunuz ki Batuhan son günlerde gayet iyi bir çıkış yapıyor. Aleyna ise son günlerde gerçekten kötü bir performans sergileyen bir oyuncu. Dün erkek potasına yazılan ilk isim Hakan. Bence doğru tercih. Çünkü mavi takımda en kötü oynayan oyunculardan biri Hakan'dı. Bence Hakan'dan sonra kırmızı takım kaybetti ve kırmızı takımda da Mustafa Kemal çıktı. Bana göre elenecek olan isim Hakan olacak. Çünkü Mustafa Kemal'in performansı daha iyi. Nagihan'dan hala bir haber yok biliyorsunuz. Nagihan en son sakat olmuştu. Kırmızı takım hala oyun kaybetmeye devam ediyor ve kırmızı takımda Nefise de düşüş gösteren isimlerden biri. Mavi takımda Damlacan ve Seda gayet güzel çıkışlar yapıyor. Berna da son zamanların gayet iyi çıkışlar yapan e, kişisi. Mavi takım yoluna güzel devam ediyor. Aysu da son günlerde gayet güzel bir çıkış sergiliyor. Ancak kırmızı takım hem motivasyon olarak hem de e, düş çok fazla düşüş gösteriyor.